Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Acaba alim mi üstündür yoksa abid mi? Yani ehli ilim olan alimler mi daha üstündür, Allah katında derecesi daha yüksektir? Yoksa gece gündüz Cenab-ı Hakk'a ibadet eden abidler mi? Kur'an-ı Azimüşşan ulemaya daha çok değer veriyor. Nitekim Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah buyuruyor ki: وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. Biz bazı misaller veririz. Ancak bu verdiğimiz misalleri, bu misallerdeki hakikatleri ancak alim olanlar anlar buyuruyor. Yine bir ayeti kerimede يَرْفَعُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Yani biz iman edenlerin mertebelerini yükselttik. Kendilerine ilim verdiklerimize de kat kat dereceler takdir ettik buyuruyor. Yani iman edenlerin içerisinde ilim sahiplerinin derecelerinin çok yüksek olduğunu Yüce Allah bu şekilde ifade ediyor. Ve bir başka ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor ki: Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ancak alimler korkar. Alim dediğimiz zaman bu alim Cenab-ı Hakk'ı isimleriyle, sıfatlarıyla bilen kişidir. Yani Cenab-ı Hakk'a olan imanı güçlü, Allah hakkındaki bilgisi derin olan kişiye alim denir. Çünkü her şey Cenab-ı Hakk'ın sanatı, eseri ve mahluku olduğu cihetle bütün kainatın haliki olan Cenab-ı Hakk'ı tanımak, bilmek insanın en yüce gayesidir. Bu tanıma mertebelerinde en iyi şekilde insanlara bilen ve öğreten alimlerdir. İlmin amacı Allah korkusudur. Çünkü bu ayet-i kerimede Yüce Allah öyle buyuruyor. Allah'tan ancak alimler korkar. Yani Allah'ı bilenler korkar. Yani padişahtan en çok kim korkar? En çok padişahın yanındaki vezirler korkar. Niye? Padişahın gadabını da öfkesini de bilirler. Evet, padişahın nimetlerinden istifade ederler. Ancak onun öfkesinden de fevkalade korkarlar. Onun için Cenab-ı Hakk'ı bilenler, Cenab-ı Hakk'a yakın olanlar demek ki alimler olduğunu buradan anlıyoruz. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle meseleye baktığımız zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Deccal'ın tabileri ulema olacaktır. Onlar Kur'an okuyacaklar ve ama ondan bir şey anlamayacaklar. Yani bunlar Kur'an-ı Kerim'i sadece okumayı kendilerine gaye edinenlerdir. Kur'an-ı Kerim'in derin manalarını anlamak noktasında bilgileri eksik olduğu için bunlar zahire göre meseleye baktıklarından dolayı Deccal'a tabi olacaklarını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Ve ahir zamanda buyuruyor Peygamberimiz, ilim kalkar. Alimlerin fetva verme konusunda bilgileri olmaz. Halk arasında imtiyazları da kalmaz. O zaman diyor neslimden Mehdi gelir de ilmi ihya eder. Şimdi bu hadis-i şerifteki ifade edilen husus şudur. Yani ahir zamanda ilim adına cehalet yaygın hale gelir. Nasıl ilim adına cehalet yaygın hale gelir? Mahlukata, mevcudata, eşyaya, Allah hesabına baktığınız zaman o marifeti ilahi olur, o ilim olur. Ama sebepler ve tabiat olarak meseleye bakarsanız, Allah'tan irtibatını, bağını keserseniz o zaman onu Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir varlık değil de tabiatın eseri, tesadüfen ortaya gelmiş, sebepler yapmış diyerekten insan maymundan gelmiş tarzındaki güya bilimsel metotlarla Allah'ı inkara giderseniz bu cehalet olur. Çünkü cehalet bilmemek değil, yanlış bilmektir. Her şeyin yaratıcısı olan Cenab-ı Hakk'ı her şeyi tanıtırken siz onu inkar ederseniz o sizin bilginiz cehalet olur. Peki nasıl ilim tekrar ihya olacaktır? İlmin tekrar ihya olması Hz. Mehdi'nin gelip iman hakikatlerini akla, mantıka uygun bir şekilde ispat edip tabiat, dalalet ve felsefeden gelen bütün fikirleri yine Kur'an-ı Hakîm'in ortaya koymuş olduğu mucizevi tefsiriyle ne yapacaktır? Çürütecek. Onların bilgilerinin ilim olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın varlığının, birliğinin kesinliğini ispat edecek ve tabiatçıların, felsefecilerin düşüncelerini yerle bir edecektir. İşte onun için ilmin ihyası tevhid, iman hakikatinin yayılmasıyla ve cehaletin yaygınlaşması da Allah'tan uzaklaşmakla, Allah'ı inkar etmekle olacaktır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, fayda vermeyen ilimden Allah'a sığının. Fayda vermeyen ilim nedir? İnsanı Allah'tan uzaklaştıran, tabiatçılığa ve inkara sürükleyen ilimdir. Bu ilim fayda vermediği için kişiye işte bu ilim zararlıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla şirkten ve küfürden uzak durmamız gerektiğini, insanı şirke, küfre götüren bilgilerin faydasız olduğunu ifade ediyor. Yoksa onun dışındaki bütün bilgiler, Cenab-ı Hakk'a insanı yaklaştıran bütün bilgiler, müzik de dahil, spor da dahil ne olursa olsun hepsi faydalı ilimdir.
Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ahir zamanda şeytan alim sıfatıyla yeryüzünde dolaşır. Siz her alimim diyenin ilminden istifade etmeyin. Ancak beş şeyden beş şeye davet eden gerçek alimdir. Ondan istifade edin buyuruyor. Onlar nedir ya Resulullah dedikleri zaman Peygamberimiz buyuruyor ki o alimin sohbeti, konuşması sizin şüphelerinizi giderir, imanınızı güçlendirir. Yani ilim adamı iddia etmez, ispat eder. Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını anlattıktan sonra bunların yeryüzünün tecellilerini de ortaya koyarak şirkin müdahale etmediğini, Cenab-ı Hakk'ın ilim, irade, kudretinin her yerde hakim ve şamil olduğunu izah ve ispat edecektir. İşte insandaki bütün dine ait şüpheleri giderecek ve onun imanını güçlendirecek. O alimin sohbetinde bulunan kişiler dinine, imanına, peygamberine, Kur'an'a ve İslam'a bağlılığını güçlendirerek yanından çıkacaklardır. Ve o alim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Sizi dünyadan ahirete çağırır. Çünkü dinin amacı uhrevi saadettir. Size ahiret saadetini temin etmeye çalışır. Sizi kibirden, gururdan ihlasa davet eder. Tevazuya davet eder. Riyadan ihlasa çağırır. Ve düşmanlıktan dostluğa, kardeşliğe davet eder. İşte bu beş sıfat o kişide varsa işte o gerçek alimdir. Evet, kendisinden istifade edilen bir alim diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 70 abidden daha değerlidir. Kendisinden istifade edilen, yani biraz önce ifade ettiğimiz gibi insanları imana davet edip şüphelerini gideren, kibir ve gururdan tevazuya çağıran ve riyadan ihlasa davet eden, dünyadan ahirete çağıran, düşmanlıktan dostluğa, kardeşliğe davet eden alim 70 abidden daha hayırlıdır. Evet, başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir alimin 1000 abidden daha şeytana zor geldiğini ifade ediyor. Yani şeytan 1000 tane abid yoldan çıkarır ama marifetullah'ta terakki etmiş olan bir alimi yoldan çıkartamaz. O alim insanların pek çoklarının da imanlarını kurtarır. Evet, alimin abide üstünlüğü diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ayın yıldızlara üstünlüğü gibidir. Yine alimler peygamberlerin varisleridir ve onlara saygı duyun ve ikram edin buyuruyor. Allah kime hayır murad etmişse onu dinde fakih ya alim yapar buyuruyor. Yani ilimden daha değerli bir ibadet yoktur. Allah katında ilimden daha değerli bir şey de yoktur. Onun için Cenab-ı Allah insanları cehaletten kurtarmak için ilmi hakikatleri içerisine alan kitaplarını gönderiyor.
İnsanlık inanç noktasında bozulduğu zaman Cenab-ı Hak onlara kitap gönderiyor ve o kitabı anlayacak alimlerin yetişmesini istiyor. O alimler Cenab-ı Allah'ın o kitabını insanlara anlatarak onları dalaletten, küfürden, şirkten koruyup, kurtarıp Cenab-ı Hakk'a imana davet edip onların hem dünya hem ahiret saadetlerini temin ederler. Evet. Alim Kur'an'dan hüküm ve ilim çıkaran kimsedir. Yani burada peygamberin varisi olan alimler öyle birkaç tane mektebe gidip okuyup bir şeyler öğrenen kişiler değil. Ancak toplumdaki hastalıklara çare bulan, onların sıkıntılarını gideren ve zaman içerisinde ortaya çıkmış olan bid'at ve dalalet düşünceleri yıkan, Kur'an-ı Azimüşşan'dan yeni ilimler ortaya çıkaran kişilerdir alimler. Kimler bunlar? İşte dört mezhep imamı alim olduğu gibi mücedditler aynı şekilde alimdirler. Ve bunun dışında efendim Kur'an-ı Kerim tefsiri yazmış kişi falan alim şöyle söylüyor, filan alim böyle söylüyor. İmam-ı Azam'ın görüşü bu konu noktada şöyle, İşte Ahmet bin Hanbel Hazretleri şöyle buyurmuş, Bediüzzaman şöyle buyuruyor tarzındaki ilim adamlarının sözlerini nakledenlere alim denmez. Onlara nakilci denir. Dolayısıyla bizler şu andaki vaizler, müftüler bunlar alim olmaktan ziyade nakilcidirler. Yani şu anda tefsir yazan kişiler de aynı şekilde. Bu zamanın alimi Kur'an-ı Azimüşşan'dan hüküm çıkartan, içtihatlar yapan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Dolayısıyla bu asrın alimi odur ve onun eserlerine istifade ederek biz ilim sahibi olabiliriz. Hepinize hayırlı günler dilerim.